Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Bu videoda iki önemli konudan bahsedeceğim. Lütfen sonuna kadar dikkatle izleyiniz. Başta Barış Çakan kardeşimiz, öldürülen Barış Çakan kardeşimiz. Bu olay meydana geldikten sonra Twitter'da bir T T beliriyor. Uzun sürede birinci sırada kalıyor. Kürtçe müzik dinledi diye öldürüldü şeklinde. Ve H D P'nin, C H P'nin resmi makamlarının, genel başkan yardımcılarından, parti avukatlarından, milletvekillerinden tweetler atılıyor. İşte Kürtçe dinledi diye böyle bir faşizanlık, böyle şey olur mu falan diye. Bunları atıyorlar. Türkiye'de adalet kalmadı falan diye bunları atıyorlar. Bu bütün gün T T'de kalıyor. Bakın sosyal medyada ne kadar zayıf olduğumuzu göstermek için daha garip kısım var. Ona da geleceğim. Bu T T'de kalıyor. Çünkü olayın bununla hiçbir alakası yok. Tabi bu meydana çıkıyor. Hiçbir alakası olmadı. Savcılık falan bunun ezanla ilgili, Kürtçe müzikle hiçbir alakası olmadığı çıkıyor. Bu T T düşüyor mu yukarıdan? Hayır. Devam ediyor. Hatta ikinci bir T T yapıyorlar aynı gün. Twitter'dan takip edenler görmüştür. İşte Kürtçe müzik dinliyoruz şeklinde hala bu olayı kaşımaya devam ediyorlar. Hiçbir alakası yok. Olay ezanla ilgili devam ediyorlar. Sonra tabii haberlerde daha çok çıkıyor. İşte bazı tweetler atıyor, büyük sayfalar falan böyle değilmiş, şöyle değilmiş. Sağduyulu, teeni sahibi, olayın gerçeğini aktarmak isteyenler, tabii provokatörler daha çoğunlukla bu cenahta olduğu için. Dersiniz ki sonra herhalde düzelmiştir. Hayır. Bu sefer ne yapıyorlar? Ha, önce olayın aslını anlatayım bilmeyenler için. Bu kardeşimiz ezan okunurken arabada yüksek sesle müzik dinleyenleri bu kardeşimiz Barış Çakan uyarıyor. Diyor ki bak ezan okunuyor yüksek sesle diye. Sonra bunlar bu adiler bıçaklıyor. Öyle o şekilde ölüyor. İnşallah ezan uğruna abdest şekilde şehit de olmuştur diye umuyoruz. Ki Diyanet İşleri Başkanımız da ziyaret ediyor. Onu da aktaracağım ilerleyen kısımda videonun. Bu şekilde oluyor. Peki nasıl lanse ediyorlar? Yüksek sesle müzik dinleyen sanki Barış Çakan bu şekilde T T'de hatta e, ezan da olsa nasıl öldürülür falan diye tweetler atılıyor. Yani bu öldürmeye sebep mi diye. Bakın olayı ne kadar çarpıttıklarını aktaracağım. Hatta bazı tweetleri de sizlere aktaracağım. Bunu atıyorlar. Diyorlar ki işte görüyorsunuz dinci gericileri işte şey için öldürürler şeklinde tweetler atıyorlar. Oysa ki ezan uğruna ölen Barış Çakan. Bunu biliyorlar. Çünkü babasının açıklaması var. Savcılık raporu var. Bunu bildikleri halde hatta bir tanesi var ki neydi onun ismi? Feyza Altun, C H P'nin avukatı. C H P'li avukat meşhur. Bu bayağı böyle takipçisi falan olan işte Ekrem İmamoğlu'nun yanındaki isimlerden birisi. Basın açıklamasını koyup yine de üzerine provoke etmek için bir tweet atıyor. Eğer provoke etmek için değilse avukatlığını acilen elinden alınması gerekiyor. Ben zaten alakalı bir tweet attım ama önce onun bir tweetine bakalım. Ne kadar halkı kışkırtmaya çalıştıklarını iyice görün. Bakın Feyza Altun tweetine diyor ki, pardon, sebebi Kürtçe müzik olmasa bile ezan okunurken müzik dinledi diye insan mı öldürülür? Ünlem. Ezan ibadete çağrıdır. Kimseye eziyet edemez, öldüremezsiniz. Ezanı duyar namazınızı kılarsınız. Bana da Allah kabul etsin demekten başka bir şey düşmez. Ünlem, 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 ünlem. Anlatabiliyor muyum şeklinde tweet atıyor. Bu tweet'i gören ne der?
Bak ya çocuk müzik dinliyormuş. Ezan, adamlar ezan şey olacak diye çocuğu öldürmüşler. Altındaki basın açıklamasına ise gerçek ortada ama attığı tweet yine provokaya yönelik. Eğer değilse al bunun attığı daha basın açıklamasını, daha savcılık raporunu falan anlamıyor demektir. Bunu atıyorlar. Şimdi şöyle düşünün ya. Ya bir apolitik bir Kürt gencimizi, bir kardeşimizi veya işte kafası karışık herhangi bir şey. Ya bu tweetleri, tweetleri görüyor. Milyonlarca insan erişiyor. Ben tabii bununla alakalı sonra tweet attım. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne seslendim, etiketledim. Bir çağrı yaptım. Neden bu çağrı yapıyorum? E bunlar cezasız kalırsa bu provoke edenler, H D P'nin genel başkan yardımcıları, genel başkanları falan, C H P'li falan bir sürü isim bu C H P'li. Bunları attılar. Bakın dolu H D P'ye girin, hala silmediler. Ya niye silmiyorsunuz? Doğrusu bu. Amaç o değil ki halkı provoke etmek, kışkırtmak. Aynı gezi olayları gibi. Toplumu sokağa dökmek, sokağa çağırmak bu. Zaten biliyorsunuz son zamanlarda Gezi Park şeylerinde C H P'liler, İşçi Partililer, işte bu şeyler birçok H D P vesaire tweetler attı. Gezi yaşıyor, üç ünlem, işte üç noktalar, efendim Gezi devam ediyor, Gezi ruhu. Yani birisi şey yapsa hemen çıkartmak için, halkı sokağa dökmek için bunları kullanacaklar. İşte burada da kalkıp bizim Kürt kardeşlerimizi kışkırtıyorlar. Bu yalan. E bu sonrasında peki bu gerçekler ne kadar duyuruldu derseniz <laughs> o konuda acayip yetersiziz. Burada söylüyoruz ya. Bakın hatta buradan bir duyuru yapmış olayım. O Gezi süreci vesaire ilgili, bu Amerika'daki olaylar ve Gezi süreciyle ilgili yarın çok önemli bir gazetenin genel yayın yönetmeniyle sürpriz olsun. E, bir yayınımız var. E, yayının o bölümünü ikinci kanalımızda paylaşacağım. Evet, yanlış duymadınız. İkinci kanalımızı açtık. Birçok kişi de söylüyordu. Abi kanalını riske atma. Birçok kez şikayetler ediliyor biliyorsunuz. Kanalımızda videolarımız geri plana atılıyordu. İşte uyarı falan YouTube tarafından bazı konular istiyorduk ki işte L G B T falan filan. Şimdi bile söylerken şey yapıyorsun. Çünkü kanala direkt şikayet geliyor. O yüzden riske girmeyelim de ikinci kanalımızı açtık. O kanalımızı sizlerle beraber e, videoları paylaşmak istiyorum. Sizlerin etkisinin çok olmasını istiyorum. Aşağı linklere koyacağım. E, yarın da inşallah ilk konumuzu alacağım ama birkaç gün sonra video atabilirim. Biraz işleyeceğiz, edeceğiz. E, güzel de bir ekip e, kurduk. Ondan sonra bizim dışımızdaki e, arkadaşlarımız da orada olacak. Haberleri anlık olarak paylaşacağız. Bazılarınız çok fazla mail atıyor biliyorsunuz işte. Abi şunu işte, bunu niye işlemedin, şunu işte. E, bugün gün içerisinde bir tane video yapıyoruz. Yani o bile biliyorsunuz birçok kanalın yapmadığı bir şey. Ama yetişemediğimiz kısımları oraya inşallah paslayacağız. Onlar da yapacak. E, güvenebilirsiniz. E, bizim tarafımızdan açılmıştır. E, deneyimli gazeteci arkadaşlarımız orada olacaktır. Umut ediyorum bu kanaldan daha hızlı bir şekilde büyüyecektir. İstiyorum. Ardından da bir site çalışmamız olacak. Sizler sayesinde bu noktalara geldik. Bu duyurusunu yapmış olayım. Aslında başlı başına ayrı bir video yapacaktım ama bu gece açayım dedim. Çünkü yarın konuğumuzu alacağız ve sık sık konuk da ağırlayacağız. Hani diyordunuz ya şunu ağırlayın, bunu ağırlayın. Artık orada ağırlamaya başlayacağız. Hatta başka gazetecilerimiz de e, orada yapacak. Ayrı videolar olacak yani. Desteklerinizi de talep ediyorum. Aşağıda hemen linklere koydum. Lütfen oradan destek olun. İnşallah gücümüzü de şöyle bir gösterelim. Orada da hızlı bir şekilde büyüyelim. Bu ricamdır. Buraya da artık bunu söylemiş oldum. Başka videoda yapacaktım ama söyledim artık. E, destek olmanızı bekliyorum efendim. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Şimdi ee, şöyle yapalım. Babasının açıklamasını verecektim ama uzun uzadıya üç dakikalık falan bir açıklama. Babası da aynı şeyleri söylüyor ezan e, hususunda. Efendim oğlum şehit edilmiştir. E, hatta abdest aldı çıktı. Ondan sonra namaza gidecektik beraber. Ondan sonra indi. Bunları uyaranlar bıçakla şeklinde açıklaması var. Ona bakabilirsiniz. Zaten şimdi Diyanet İşleri Başkanımızınkini vereyim. Video çok uzamasın diye. Babasının açıklaması da internette mevcut. Zaten şu an her tarafta savcılık açıklamaları da mevcut. Direkt Diyanet İşleri Başkanımızın ziyaretini vereyim. Çok anlamlı bir ziyaret gerçekleştiriyor. Ee, inşallah şehittir diyor. Biz öyle umuyoruz. Abdest şekilde çıkmıştır diye. Açıklamasını inşallah görün, izleyin. Ee, yeni izleyenler de aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsa memnun oluruz. Kanalımız büyür. Daha çok kişiye inşallah ulaşmış oluruz. Videoyu da beğenirseniz bu gerçekleri daha çok kişi inşallah görmüş olur. Yine paylaşarak da daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Evet, şimdi Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş hocamızın ee, acılı aile ziyaretine bir bakalım. Gerçekleri de görmüş olalım inşallah.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun. Allah rahmet eylesin gencimize. Mekanı cennet olsun inşallah. Sizlere sabırlar ihsan eylesin. İşte kader böyle bir şey. Ne zaman başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Önemli olan inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik. Allah için varız. Allah'a dönücüleriz. Ayeti kerimesine e, uyarak, sabırla başımıza gelenlere tahammül etmek, dua etmek, olmasını istemediğimiz şeyler. Fakat tabi sizin beyanınızdan anladığımız kadarıyla ezan-ı Muhammediye böyle e, saygı göstermek, ezan-ı Muhammediye saygısızlığı önlemek için uyarıda bulunmuş olması, e, onun hakikaten inançlı, hatta abdestli gittiği gibi bir şey de var benim içerimde. Yani abdestini almış çıkmış. Bunlar bizim bir nebze de olsa yüreğimize su serpiyor. Çocuğumuzun ölmesine sebep olanlar da Allah onları da ıslah etsin. Ee, devletimiz hukuk ne gerektiriyorsa, adalet neyi gerektiriyorsa inşallah ona göre en kısa zamanda cezalarını verir. Yani biz hepimiz bu noktada e, adalete güveniyoruz. E, hukuk sistemi ülkemizde çalışıyor. İnşallah cezalarını, e, hak ettikleri cezalarını alırlar ve bu da ibret olur. Bütün milletimize, bütün gençlere ibret olur. E, bu açıdan bundan sonra bizim yapacağımız Hukuku takip etmek, suçluların hak ettikleri cezaları alması için gerekli e, takibatı, çalışmaları yapmak. Bir de inşallah şehittir. Kardeşimizin mekanının cennet olması, makamının âli olması için dua etmektir.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtalu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Ve beşşiris sabirin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Mahşer günü sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında Barış kardeşimizi de hepimizi haşr-ı cem eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Babasına, annesine, kardeşlerine, bütün yakınlarına sabrı cemil, ömrü tavil, ihsan eyle Allah'ım. Ya Rab, başımıza gelen bu tür musibetlere karşı bizlere sabır ihsan eyle. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için ve bilhassa Barış kardeşimizin ruhunun şad olması, mekanının cennet olması, makamının âli olması için, Allah rızası için El Fatiha. Ee, biz şehit olduğunu düşünüyoruz ve şehitlik ayeti de burada hemen Bakara suresinin yüz elli dördüncü ayeti. Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin. Bu Kur'an'ı okuduğunuz sürece onun ruhuna e, inşallah Cenab-ı Hak sevap yazsın, amel defterine sevap yazsın diyoruz.
Allah gani gani rahmet eylesin Barış kardeşimize. Buradan aslında büyük de bir ders çıkarmamız lazım. Şu anda dediğim gibi bunu gören, düşünün ya, milyonlarca genç var. Aa, Kürtçe müzik yüzünden öldürdü. Vay be. Ya şeylerin kabartmaya çalışıyorlar. Irk, bilmem ne şudur budur. Oynuyorlar. He. İşin şey tarafı, acı tarafı şu. Bak ben mesela Feyzi Altun etiketlerim emniyeti falan. Elimden gelen o. E, yazdım, çizdim bir yerlere de. Yani elimden geldiğince gerekli makamlara. Ama bir şey oldu mu açık söyleyeyim. Hala tweetler atıyor, şey yapıyor. E bu halkı kışkırttı. E bunun bir suçu yok mu?
Ya yalan haber paylaşıyor. Daha ne yapacak? Yazı ortada. Ha sonrasında mesela bu Feyzi Alt'ta ben bu tweet attım ya. Sonrasında şeyler yazmış. Troller bana saldırıyor diye. Bayağı tweetler atmış. Bir de bize diyor siz geri zekalı mısınız? Altta basın açıklamasını koyduk ya diyor. Ulan basın açıklaması senin yazdığın tweetin ne alakası var? Başta paylaştım ya, şimdi aklıma geldi bak. Neyse Allah. Allah ıslah etsin de bunun cezası olmaz. Halkı kışkırtıyor. Ah, ah işte ondan sonra peki tweet yapıldı mı ezan için bilmem ne için? Yok. Bu konularda çok yetersiz. Ben birkaç tweet attım ama işte destek maalesef. İyi ders çıkarmamız lazım. İyi ders çıkarmamız. İşte biz çalışmaya devam ediyoruz. Bak bu ikinci kanalımızı açtık. Daha da güçlenelim. Daha da kalabalık olalım inşallah. Çalışmaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz inşallah. Sizler de lütfen destek olun. Dediğim gibi aşağıda linklerde e, özellikle orada da güçlenelim. Şimdi diğer bir konumuza geçeceğim. Bugün yine e, görenleriniz vardır birçoğunuzun. Bir kızın annesini merdivenlerden ittiği. Olay da şu, ayakkabı almadı diye sinirlenip merdivenlerden ittiğiyle ilgili bir video paylaşıldı. Ben bu videoyu buraya koymayacağım. Sebebi de şu. Bu videoyu ilk paylaşan kişi videoyu kaldırıyor. İşte e, annesi yine kıyamıyor. Ondan sonra söylediğini işte annesiyle konuştuk, kızla konuştuk. Kaldırma kararı aldım. Çünkü çok yayıldı. Ben bu kadar yayılacağını bilmiyordum. Hani toplumsal olaylarla ilgili videolar çekiyorum. Ama ben bunun bu kadar yayılacağını bilmiyordum şeklinde bir açıklama yapıyor. Videoyu ilk paylaşan kişi. O yüzden koymayacağım. Allah ıslah etsin. Dua edeceğiz ama birkaç şeye değinmek istiyorum. Abisi tweetler atmış. Ben baktım, araştırdım olayı. İsimler, isim de vermeyeceğim ha. Bazı şey böyle isimleri de koymayacağım buraya. Allah ıslah etsin inşallah bir vesile olur. Hani biz kalkıp birini şey yapalım, aman vuralım. Aa bak yanlış yapmış. Böyle şey değil. Buradan bir ders çıkaracağız aynı zamanda. Ama mesela abisinin tweetlerini okudum. Tweetleri de şöyle veriyorlar. İşte yanlış anlaşılmış, olay şöyle değilmiş falan diye. Abisinin yanlış anlaşıldı dediği şey de şu tweette. Sevgilisinden ayrılmış bir ay önce kadar bu kız. İşte o yüzden psikolojik olarak böyle sıkıntılı sıkıntılı durumdaymış. Bu bununla alakalı bunu alıp işte olayı şey yaptınız, işte kızın psikolojisi, sevgilisi ya, anan o senin, anan anan. Durum böyle olsa annen o senin. Ya durumu olmayabilir, şöyle olabilir. Ha, gerçi abisinin attığı tweetlerde hatırladım. Durumumuz yok da değil diyor. Yani böyle bir şey yok. Sadece işte benim kardeşim böyle sinirlidir, bize de böyle şey yapar ama kendisi karınca bile incitmez. Diyor ki bize bile biz bile söz dinletemeyiz, geçiremeyiz diyor ama karınca incitmez diyor. Ha, böyle bir açıklama yani değil mi? Alakası saçmalık yani. Olsa desem koyar, bunu da koyarım. Hani şeyine girmeyeyim de ama açıklamaya bakıyorsun. Yani şeyden beter. Hani olayı düzeltmek mi desek artık ondan özürden beter. Ha, Allah ıslah etsin. Anasını dediğim gibi yüreği dayanmaz. Ben tahmin etmiştim hani böyle bir şey yapar. Ama ya sevgilisi ya benim hani o sözün paylaşıldı çokça sosyal medyada. Paylaşanlara teşekkür ederim dikkat çekmek açısından dedim ya ben.
Atamız Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetmeye giderken ya İstanbul'u alacağım ya da İstanbul beni şeklinde açıklama yapıyor. Sonra ben demiştim ki şimdiki kızlarımız, çocuklarımız ya o çocuğu ben alacağım ya kara toprak beni bilmem ne. Olmayınca böyle psikolojileri bozuluyor, bilmem ne oluyor. Anasına çemkiriyor. Ya bizim dinimizde cennet annelerin ayaklarının altındadır buyuruluyor. Anne baba iyi davranmak emrediliyor. Allah'ın hakkıyla şey yapılıyor. Anne baba hakkı Allah'ın hakkıdır. Hadis-i şerifler var. Kaç tane? Kaç tane? Ya İsra suresi ayet-i kerime var. Rabbin anne ve babanıza iyi davranmanızı emretti. Sakın onlara öf bile deme. Onlara azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. İsra suresi yirmi üç. Ya ayet-i kerime öf bile deme diyorsun. Anne, yani durum bu. Geldiğimiz nokta bu. TikTok gençliği, bilmem ne gençliği, iki kişiye hava atacağım diye. Ayakkabım durum buna geldi işte. Ha, toplumda böyle bir infial oluştu. Buna açıkçası sevindim. Hani hiç şey takılmaya, şey yapılmaya da bilirdi. Ha, buna sevindim. Ama geldiğimiz noktayı da gösteriyor bu aynı zamanda. Yani ya o kadar şeyler ki yani millet bir ay bilmem sevgilisine bir of dese böf dese sinirleri bozuyor, psikolojisi bozuluyor. Ana babasına çemkiriyor. Ya burada anne babalara da büyük iş düşüyor. Hep burada anlatıyorum. Beni izleyenlerin yaş ortalaması kırkın yukarısında. Ya rica ediyorum bir genç olarak. Açıyorlar diziyi, filmi bilmem ne. Ondan sonra çocuk telefon elde, kimle konuşuyor, arkadaşı kim, bilmem izledikleri diziler, gayri ahlaki durumlar, tele, televizyonlar kapanmıyor, izleniyor, normalleşiyor hayatlarında. Ondan sonra çocuğum bana asi oldu. Ondan sonra çocuğum şöyle oldu. Ne yapıyor mesela? Şimdi bir, mesela bir kardeşim şey TikTok'u ben yasaklarım. Evde bak bakalım uygulamalarda neler var, neleri izliyor, neleri takip ediyor. Adeta röntgen gibidir, röntgen. Ondan sonra geliyor, ben seminerlerde çok denk geliyorum. Çocuğum bana asi oldu. Dikkat ettim mi diyorum, etmedim. Şöyle yaptım mı? İşte dikkat ettim, şuna dikkat, arkadaşına dikkat ettim. Telefona dikkat ettim mi? Neye bakıyormuş, ne izliyormuş, ortamı neymiş? O da bir dünya. Maalesef. Şimdi Bekir Develi abinin bir konuşması var. Beni çok etkiledi, çok duygulandım. Büyük ihtimal sizler de çok duygulanacaksınızdır. Ana ile ilgili, ana ile ilgili. Derken bile insan, ben anamı babamı çok özledim. Bayağıdır, uzun süredir, çok uzun süredir, aylardır. Hele bu korona süreci, bu kardeşiniz de bu süreci biraz şey atlattı. Yani biraz kendi şüphelendiğim durumlar oldu. O yüzden gitmedim. Bayramda da gitmedim. Ellerini öpemedim. Ee, ama yani insan özlüyor ya. Ana, anan ya, canın ciğerin, bu dünyada seni karşılıksız seven kaç tane insan var ya. Buradan izleyen genç kardeşlerim varsa gitsin anasını babasını lütfen rica ediyorum. Benim bir ricamdır. Elini öpsün ya. Hayır dualarını alsın. Ya bu dünyada bulamazsınız, bulamazsınız. Yani Allah'a şükür anam da babam da hayatta. Mesela benim babamın anası ufacık yaşta daha işte babası iki üç yaşında, anası dokuz on yaşında gidiyor. Yani ne kadar zor durumlar. Biliyorlar, ailenizde vardır birçoğunun. Yani sıkıntılı durumlarda anasını babasını şey yapmış. Hayatın zorlukları. Bekir Develi abinin konuşmasına bakalım.
Biz hayatımızın sonuna kadar elin ecnebisinin, gavurunun, gavur deyince de kızıyorlar. Annemden bana mirası. Anam öyle derdi. Gavurların oraya mı gidiyorsun oğlum derdi. Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Annelerinizin de kıymetini bilin ha. Şimdi bu konuya da girmek istemiyorum ama.
O gün masada oturuyoruz, arkadaşımın telefonu çaldı. Şöyle baktım, anne yazıyor. Telefonu sessize aldı. Kalbimden geçirdim, dedim ki aynı şeyin benim benim telefonumda yazması için her şeyimi verirdim. Yeter ki annemin bir kez sesini duyayım. Varlık imtihandır abi. Ülfet perdedir. İnsan elinde olanın kıymetini bilmez. Hayatı boyunca yağmurun nasıl yağmadığı, yağdığına hiç şahitlik etmemiş bir adamı, suyu her daim çeşmeden, musluktan toplamaya alışmış bir adamı bir defa açık araziye götürün. O bulutların nasıl toplandığını, şimşeklerin nasıl çaktığını, Allah'ın o rahmeti yeryüzüne nasıl indirdiğini bir kez görsün, haşyetinden orada can verir, bayılır. Ama alışmışız artık biz. Elimizde olanın kıymetini bilmiyoruz. Gitsin istiyoruz, bekliyoruz elimizden gitmesini. Yerin ve göğün, varlığın ve yokluğun sahibi Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Allah elimizde olanların kadrini şimdiden bilmeyi nasip etsin.
Allah anasına babasına iyi davranan, hayır dualarını alan kullarından eylesin. Cennette de bizi ailemizle, sevdiklerimizle buluştursun inşallah. Amin, amin, amin. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız Allah razı olsun. Tekrar o hatırlatmamı yapayım. İkinci kanalımızı açtık. Allah'a şükürler olsun aşağıda. Ee, daha yepyeni, tazecik. Bu video oturmadan hemen önce açtım kanalı. Ee, abone olursanız, şu an hiç video yok. Onu söyleyeyim. Başta söylemedim. E artık buraya kadar izleyenler duymuş olur. Video şu an yok. Yüklemeye başlayacağız. Yarın bir konuk alacağım. Ondan sonra ertesi günlerde de düzenli olarak köşe yazıları, haberler. Ben de ara ara orada bulunacağım. Bizim kanalımız ama böyle deneyimli isimler, birçoğunun televizyonlardan tanıdığınız isimler de kanalımızda bulunacak. Güzel bir ekip kurduk, onu söyleyeyim. Destek olun lütfen, aşağıdan abone olun. Ee, videolarımız orada yüklenecek işte sık sık bir şekilde. Hatta buradan daha sık bir şekilde, onu da söyleyeyim. Bizim de kanalımıza aşağıdan abone olup bildirim zilini açarsanız, yani bu kanalda e, teşekkür ederiz. Kanalımız büyür. Sizlerin destekleri daha çok kişiye inşallah ulaşırız. Videoda lütfen beğenin ki videomuz ön plana çıksın. Instagram'dan da et melih esat açıl olarak bana ulaşabilirsiniz. E, canlı yayınlar yapıyoruz. Beraber gündemi değerlendiriyoruz. Oradan da lütfen takip edin. Güçlü olalım. melih esat acil et gmail'den iletişim, sponsorluk, reklam veya video fikirlerinizi her konuda yazabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız, bakın ikinci kanalımızı açtık. E tabi birilerini orada e, biliyorsunuz çalıştıracağız. Yani yayınlar yapacaklar, edecekler. E, bunlar da tabi çeşitli bir güç olması gerekiyor. Hiçbir kuruma da bağlı olmadan yayınlar yapıyoruz. Buranın önemli farkındayız. Özellikle gençlere hitap etmeye çalışıyoruz. Zaten uzun süre takip edenler bilir bizi. Destek olursanız memnun olurum. Gerçekten mak- makbule geçer. Bugün biraz boğazım ağrıyordu. Bilir, yani hissetmişsinizdir belki. Boğazım biraz ağrıyor. O yüzden kusura bakmayın. Bazen e, duraklıyor olabilirim. Dua edin bu kardeşinize de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olunuz. Abone olmayı da unutmayın aşağıda ikinci kanala. Hadi görüşürüz.